Herkese merhabalar, kucak dolusu sevgiler, selamlar Mutfak Tutkunu kanalımdan. Bugün kanalımızda iki renkli sütlü tatlı tarifimiz var. Size hemen kıvamını da gösterip hiç vakit kaybetmeden tarifimize geçelim. İlk olarak bir kabımızın içerisine sütümüzü ekliyoruz. Bir yumurtanın sarısı, dört yemek kaşığı nişastamızı ekleyip hiç topak kalmayacak şekilde çırpıyoruz arkadaşlar. Karamel için bir su bardağı şekerimizi tenceremiz veya tavamıza alıyoruz. Altını orta ateşte açıp eriyene kadar bekliyoruz. Şekerimiz eridi. Karamelimizi oluşturmak için bir paket krema ekliyoruz. Ocağımızın altı kısık ayarda açık. Pürüzsüz kıvam alana kadar hızlıca karıştırıyoruz. Evet, karamelimiz oldu arkadaşlar. Kenarda çırpmış olduğumuz sütlü karışımımızı karamel ile buluşturuyoruz. Ocağımızın altını orta dereceye getirip çırpma teli ile karıştıra karıştıra kıvam alana kadar pişiriyoruz. Evet, muhallebimiz kıvam aldı. Ocağımızın altını kapatabiliriz. Tatlımızın yarısını uygun bir kaba boşaltıyoruz. Üzerine bitter çikolata veya dilerseniz sütlü çikolata da ekleyebilirsiniz. Muhallebimiz sıcak olduğu için çikolata kendiliğinden eriyecektir zaten. Çikolatamız hazır. Kaselerimize ilk katımız olan çikolatalı muhallebimizi paylaştırabiliriz. İkinci katımız olan karamelli muhallebilerimizi de paylaştırıyoruz. Ben üzerlerine çikolata rulosu ile süsledim. Üzerinin süslemesi tamamen göz ve damak zevkinize göre şekillenebilir arkadaşlar. Ben üzerlerine kırık antep fıstığı ekledim. Siz dilerseniz Hindistan cevizi, fındık veya ceviz ile süsleyebilirsiniz. Tatlımızın yapımı çok kolay.
E, lezzeti de gerçekten tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Instagram ve YouTube'da ben aktif olarak her daim tarif paylaşıyorum arkadaşlar. Ve gerçekten tarifleri önce kendim deniyorum. Ee, eğer tutmamışsa asla paylaşmıyorum. Gönül rahatlığıyla tüm tariflerimi yapabilirsiniz. Tatlımızı ister ılık ister iki saat buzdolabında beklettikten sonra tüketebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Her şey gönlünüzce olsun.